Bakalım derdi neymiş?
Tarık Aksoy. Tarık Bey'in ihracını istiyoruz.
Teyze sen hiç aşık oldun mu? Gerçekten tüm kalbinle hiçbirini sevdin mi?
Bütün hayatımı feda ettim bu uğurda. Koca bir hayatı.
Sibel beni öptü. Kovuldun.
Yorma beni, har vurup harman savurup durma. Beni olmadığım bir adam yerine koyma. Yapma.
Bundan sonraki hayatında babanla devam etmek, yaşamak istiyor musun?
Sorma.
Adı Efsane yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.